Simülasyon oyunları dünyası SimulaWorld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu stok bir video olacak. Ben bayramda burada olmayacağım çünkü bunu büyük ihtimalle Arife günü yayınlamış olurum. Yarın bayram olacak yani, yanlış hesaplamadıysam. Bu videoda bir kere Diyarbakır'dayız. Buradan Diyarbakır'daki herkese selam olsun. Çünkü Diyarbakır'ı açacağıma söz vermiştim. Paramı biriktirdim. Daha doğrusu altınlarımı biriktirdim ve Diyarbakır'ı açtım. Diyarbakır otogardayız. Bir de aynı zamanda oyunda yeni gelen otobüslerden bir tanesini alamamıştım bir türlü. Tourismo on beş R H D olan modeli bu da. Travego on beş S H D vardı, onu almıştık. Tourismo on beş R H D'miz de artık mevcut. Şöyle selektörümüzü de yapalım. Şöyle bir korna seçtim araca. Aracın her şeyini hazırladım. Rotamızı da hazırladım. Rotamız biraz uzun. O yüzden hemen başlamak istedim arkadaşlar. O başlangıçtaki kısımları atlamak istedim. Bayağı bir yol yapacağız. Bu kış etkinliği kapsamındaki ödülleri almaya çalışıyordum biliyorsunuz. Ama son kez girmeyi unutmuşum. Ve yeni bir etkinlik başlamış. Yeni etkinlik başlayınca da eskisinde gittiğiniz kilometreler tamamen iptal oluyor. Şimdi sıfırdan başlamış olacağız yani. O yüzden şöyle biraz beraber uzun bir yol yapalım dedim Arife gününde.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Kanalıma ilk defa geliyorsanız abone olarak destekleyebilirsiniz deyip şöyle bir hızlandıralım.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Atla diyelim. Bunda V C evet olmayabilir diyecektim ki yokmuş zaten. Şöyle her şeyi açalım.
Rota oluşturuldu.
Havayı rastgele seçtim. Bundan sonra hani tekrar yağmura, kara falan bir şeye dönmez herhalde. Böyle kalır diye tahmin ediyorum. Şunu kapatalım. Yine bir şey yaparız. Radyomuzu açarız. Radyo güzel oluyor çünkü. Bu sefer ama arabesk dinlemek istemiyorum. Madem bayrama giriyoruz. Şöyle pop. Evet. Zux müzik olan, yani en baştaki şey açık kalsın. Şöyle arka taraftan usul usul gelsin. Şimdi şöyle geri gelelim. Hadi bakalım. Bismillah deyip yolumuza çıkıyoruz. bin beş yüz kırk dört kilometre yolumuz var arkadaşlar. O yüzden çabuk davranmaya çalışıyorum. bin beş yüz kilometre biraz zorlu geçecek. Dediğim gibi ben bayram süresince yani üç dört gün burada olmayacağım. Burada derken tabii evde olmayacağım yani. O yüzden şey yapayım diyorum. Stok birkaç tane video çekeyim diyorum. Eğer yetiştirebilirsem bunları size işte bayramın önce Arife, sonra bayramın birinci, ikinci, üçüncü günü şeklinde paylaşmaya çalışacağım.
Rota oluşturuldu.
Bakalım yapabilirim umarım. Haydi gidiyoruz. Şöyle yine hız sabitleyicimizi açsak onunla çok daha rahat gidiyoruz. bin beş yüz kilometre bu şey yetecek mi? Onu da merak ediyorum bu arada. Yakıtımız yetecek mi? Yetmeyebilir. Aa bak burası, burası sıkıntıydı. Yavaşlayacağım. Bu gerçekten burada aracın altı vuruyor. Tamam.
Şimdi yalnız hızlı düşüyor kilometre. Bazen de çıkıyor. Bak şimdi çıktı mesela. O ne, neyden alıyor anlamadım yani kilometrenin şeyini. Yavaşlayınca tekrar geri mi artıyor anlamadım ki. Şu an artmaya başladı. <laughs> Bilmiyorum. Bunu çözemedim yani bir türlü. Bakalım insanlar beğenecek mi? Bu otobüs çok konforluymuş falan diyorlar normalde. E, Turismo'da demişlerdi yani. Bu S H D ile R H D'nin farkını da yazmıştı bir arkadaş ama unuttum. Kusuruma bakmasın kim yazdıysa. E, S H D ile R H D arasında da bir fark varmış. Dingil farkı mı demişti ya. Yanlış hatırlıyor olmayayım şimdi. Belki başka bir şeydir. Yani gerçekten şu an hatırlayamıyorum. Ama sonuçta zaten Travego ile Turismo bir kere ayrı otobüs. Ayrı bir şey. E, model. Dolayısıyla sadece hani S H D ve R H D olayı değil. Biz aynı zamanda ona da bakıyoruz. Şöyle dış kameraya geçeyim yine. Vay. Yolumuz Urla'dan başladık bu arada. Onu söylemeyi unuttum. Ee, Urla'dan başladık. Diyarbakır'a doğru gidiyoruz. Ben biraz önce galiba yanlış söyledim. Ah. Oraya çarpmayayım dedikçe bak yine çarptık. Polis de geliyor. Heh. Yolcular memnun. İşte bunu bekliyordum. Dört tane yine şey aldım. İkram aldım. Hani ikram konusunda da bir sıkıntımız olmayacak. Şöyle arada kontrol edelim. yüzde seksen dokuz şu anda. yüzde yetmiş beşe düşünce ikramı yapıştırırız. İkramı. İkramı. Neyse. O A uzun değil galiba. Normalde söylerken uzun. İkram. Ama ikramı. ikramı. Neyse bulamadım. <laughs> Şimdi yol çok uzun ya. Böyle biraz geyik yapmamız lazım. Hani muhabbet açmam lazım. Siz neler yapıyorsunuz? Bayramda nerelere gidiyorsunuz? Memleketlere gidiyor musunuz? Ben Diyarbakır'dan başlıyormuşuz gibi başladım şeye, videoya. Diyarbakır'ın şeyini, e, terminalini beraber göreceğiz. Urla'dan başladım. Terminalin içini çünkü göremiyoruz. Yani başlarken zaten görmüşsünüzdür. Dışarıda başlatmıyor bizi. Terminalin içinde başlatıyor. Geri de gideyim dedim ama geri de götürmüyor. Bariyer var çünkü. Bariyer açılmadı. O yüzden Diyarbakır'a gidelim istiyorum. Bunlar yine yolu açmayacaklar. Ben şöyle sağdan sağlayalım.
bin iki yüz kilometremiz var daha. Bayağı bir yol var. Ya gerçekten İzmir'den Diyarbakır'a bin beş yüz kilometre vardır herhalde. yirmi saat falan sürer. Bu, e, şeyin şurada bakın zaten evet videoda da gözüküyor. Şu kısımda nedense bir problem var ama benzinciye geldiğimiz zaman başlıyor. Yani normalde her zaman yok. Bakın gitti gördüğünüz gibi. Bir grafik problemi var orada, anlamadım. Her seferinde oluyor bu arada. Her videoda yani bir iki üç videodur özellikle dikkatimi çekiyor. Sizler de hani bakarsanız sadece orada böyle bir grafiksel bir problem oluyor. Bir de şeye girerken başlıyor. Tünele girerken, ha tünele. Tünel kelimesi gelmedi aklıma. Tünellere girerken de aynı şey oluyordu. Bakalım yine görecek miyiz? Bu arada geçenlerde bir video paylaştım. Yeni çıkacak bir işte galeri oyunu. Onun yine videosunu çekeceğim. Belki hani bayram videolarından bir tanesi de o olacak. Stok videolardan biri. Ee, o şeyde videoda uyarı geldi YouTube'dan. Ee, bir kısmında telifli bir müzik varmış. Yani bu yapımcı arkadaşlara rica ediyorum. Hani bunu da düşünsünler. Ben bile hani herhangi bir video eklerken muhakkak dikkat ediyorum işte telifli müzik var mı vesaire diye. Hani siz bir oyun yapıyorsunuz. Bunu işte yapımcılara, işte yayıncılara, e, sosyal medyacılara ulaştırıyorsunuz ama içinde şey var. Telifli müzik var. Yani bu gerçekten bizi zor <laughs> durumda bırakmaya mı çalışıyor bu arkadaşlar, anlamadım. Bunu da buradan duyurmuş olayım. O oyunun videosunda, yani ikinci videosunda da maalesef yok. Altına yapacaksın artık. <laughs> O oyunun ikinci videosunda da yine bu şeyi söyleyeceğim arkadaşlar. Çünkü hani beni izlemezler belki de yapımcı izlerse görsün diye. Çünkü önemli bir şey yani bu. Birkaç e, şeyde Rockstar Simulator'da da başıma gelmişti. Şöyle bir ikram verelim.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Onda da aynı şey olmuştu. Onda da abla bir sus artık ya.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Tamam sus. Onda daha kötüsü olmuştu. Adam gitar çalıyor ya, hani arkadaşımızla beraber gitar çalıyoruz. Orada çalan müzik telifliydi. Hem de demosunda mı işte prologunda. O daha saçma oldu yani. Ben o, o kısmı kesmek zorunda kaldım. Abi geçiyor musun sağa? Geçmiyorsun. Eyvallah, teşekkürler. <laughs> Yani bu bence çok basit, dikkat edilebilecek bir şey. Ama nedense Yapımcılar çok dikkat etmiyorlar buna. Bizi zor durumda bırakıyor. Sonra Samet'in videosunu izledim mesela. Ee, Samet'te de o hani benim kestiğim bölüm gözüküyordu. Ben sonradan bu arada o videonun e, bölümünü kesebiliyorsunuz. YouTube size birkaç tane seçenek sunuyor. Yani sen videoyu bu şekilde bırakırsan e, işte para kazanmaya kapanacak diye. Ama işte oraya başka bir müzik koyabiliyorsun. Hani telifsiz bir müzik o kısma. Veya o bölümü kesebiliyorsun. Veya bu şekilde bırak ama para kazanması kapalı kalsın diyebiliyorsun. Yani o size bağlı bir şey. Ben zaten çok gerekli olmayan bir bölüm, fragman kısmıydı. E, orayı kestim. Belki sonradan izleyen arkadaşlar, ama çok fark edilmeyecek şekilde kestim zaten. Yani direkt benim konuşmam bitiyor. Fragman giriyor. Ben de izliyorum zaten o şeyi, fragmanı. O kısmı kesmek zorunda kaldım. Şöyle bir makas yapma ya. Oğlum çarpmamıştım ya. Ayna mı değdi acaba? Aynalar boynuz ya böyle. <laughs> Ayna çarpmış olabilir. Bu oyunda şeyi seviyorum ya. Şu camı yıkıyoruz. Cam yıkama önemli. Bayağı da kirleniyor bu arada cam. Yani sekiz yüz kilometre falan mı geldik şimdi? Oo, tek şeride düştük. Harika. Burada biraz yavaşlamamız lazım. Burada genelde altmışla mı gidiyorlar? Şöyle yavaşlatalım. altmış beş yapalım. Oo, bayağı yavaşladılar ya. Bu hız, hız sabitleyicinin okları gidiyor bir süre sonra. O yüzden ben sürekli böyle basarak kontrol etmeye <laughs> çalışıyorum. Ha, bak gitti mesela, kaçırdık. Şimdi altmış beşte sabit gideceğiz. Yani kapatıp tekrar açmanız gerekiyor. O mesela şöyle olsa buraya yaklaşsak tekrar gelse diyeceğim ama tabii onu tablette veya telefonda oynarken anlayamaz ki. Ben şimdi mouse'u getirdiğim için siz görüyorsunuz. altmış beşte gidelim. Birazdan. Ha, zaten orada artıyor sanki. Hadi bas. Çift şeride çıktı sanki. Basalım. Normalde nerelerden geçiyor olmamız lazım hiç bilmiyorum bu arada. Bir sürü şehirden geçiyor olmamız lazım. Onları göstermiyor tabii ki. Yollar hep aynı. Yani o biraz sizler de yazmışsınız zaten yorumlara. Ee, yollar hep aynı gidiyor diye.
Onun için bir yenilik getirmediler. Yani ne yapılabilir? Mesela böyle toprak yollar falan gelebilir. Hani bazı şehirlerde, daha doğrusu ilçelere falan gidiyoruz. Mesela Urla bir ilçeydi. İlçeden çıkarken farklı olsa, hani şehir gibi olmasa hepsi aynı oluyor yani. Bu sefer de bir farkı kalmıyor. Gittiğiniz yollar sürekli birbirini tekrar ediyormuş gibi. Bence ufak tefek böyle eklemeler yapılabilir ama zaten bu oyunla ilgili <clears throat> yine sizler de yoruma yazmıştınız. Çok büyük bir güncelleme gelecek. Daha çok var ama e, o güncelleme geldiği zaman oyun baya baya değişecek. Yani söylenene göre. Ben çok bilmiyorum ama öyle deniyor. O yüzden de şu an bir süredir hani e, özel bir güncelleme gelmiyor oyuna. İşte otobüs getirdiler. E, çok da fazla bir şey değiştirmiyorlar. Yani komple değişecek mantığıyla bence çok da şey yapmıyorlar diye düşünüyorum. Buralarda mesela mola yerleri var ama aa, bu servis. Allah'tan lastik patlamadı. Çünkü sol şeritte. <laughs> Böyle bakın Mercedes servisimiz var burada. Oo, hızlı tren mi geçiyor yukarıdan? E ben oyunun bütün grafiklerini fullde oynuyorum. Ona rağmen yüklenme şeyi çok geç oluyor. Abi sen geçeceğim mi geçmeyeceğim mi? Hadi. Yani yüklenme dediğim bu ilerisi mesela. Ha bakın burada da aynı şey var. Yine bir grafiksel problem var. Ya şeyde asfaltta oluyor. Neden anlamadım. Ha burada şey yokmuş ya. Bariyer yokmuş galiba. Yine şöyle bir hemen yapıştıralım.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
İkram.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Abi çekil. Yok. Ha şimdi geçmeye çalışıyor.
Afiyet olsun.
Oğlum biz hızlı giderken selektör yapmak biraz sıkıntı. Ha bakın yine aynı sıkıntı oldu. Yani bu dinlenme tesisiyle alakalı bir problem var. Sanki bu çiçekler, bilemedim ama o çiçeklerin pembeliği geçiyormuş yola gibi. Buralarda hiçbir şey yok. Oranın zaten asfalt kaplaması da farklı. Biz sağdan geçelim. Baya baya geldik yalnız. üç yüz elli kilometre kaldı. Neden bu kadar otobüste tuvalet yok söyledim ya kardeşim. Niye bu kadar e, uzun yol yapıyorum bu arada? Hani videonun başında söyledim ama atlamış olabilirim. Bu kış etkinliğinde sıfırdan başladığım için olabildiğince böyle daha fazla şey yapmak istedim. Kilometre. En azından işte bir iki gidişte para <laughs> şeyimiz artsın yani oradaki seviyelerimiz artsın.
İlk başlarda birkaç seviyeyi birden atlatabiliyoruz. Mesela yüz kilometre git diyordu ilk seviyede. Sonra işte yüz elli iki yüz falan diye artık ellişer ellişer mi nasıl artıyor bakarız beraber. Onu olabildiğince fazla arttırmaya çalışıyorum ki üç beş gidişte mesela en azından bir onuncu seviye, şey, seviyeye, seviye yalnız onuncu seviyeye falan gelmiş olsak güzel olur. Zaten on beş seviye var. on üçe kadar gelmiştim ya diğerinde. Bir veya iki defa daha gitsem, yani böyle bin dokuz yüz kilometrelik falan yolları yapsam o zaman alacaktım yani, bütün hepsini almış olacaktım. Neyse. Yine bayağı bir şey aldım. Altın aldım. Ülke aldım. Otobüs verdi. Yani bayağı bir şey kazandık aslında oradan da. Sonuçta bedava veriyor yani. <laughs> Kaçırmışım gibi geliyor şimdi. iki yüz yirmi iki yüz kilometremiz var yaklaşık. Zaten bunun bir kısmı da şehrin içinde gidecek diye düşünüyorum. Çünkü yaklaştığımız zaman da bir şey oluyor. Yani otobüs terminalini e, şeyde navigasyonda görmemize rağmen yirmi kilometre falan diyor. Yani sanki öyle bir şey hatırlıyorum. O yüzden bayağı bir basa basa gideceğiz. Umarım şarkılarla ilgili sıkıntı olmaz. Yani eğer öyle olursa buraları hiç duyamamış <laughs> olacaksınız. Hatta olmadı bir yerde kapatırım şeyi. Radyoyu bir ara kapatırım yaklaştığımızda. Hop. Bu sefer makasımızı attık. Diyarbakır'a doğru yaklaşıyoruz. Şöyle biraz dışarıdan da göstereyim. Böyle inşaat falan var buralarda. Allah ne oldu ya? Böyle tümsek gibi bir şeyden uçtuk sanki. Kornamıza da basalım. Yani normalde o Aa, çık, çıkın diyor.
Sağdan çıkın.
O şehirlere özgü bir şey koysalar daha güzel olur bu arada. Yani en azından her şehirde olmaz da bazı şehirlerin işte ikon olan binalarına vesaire koysalar çok güzel olur diye düşünüyorum yani ben de. Şöyle kapatalım müziğimizi. Umarım buraya kadar bir sıkıntı olmamıştır. Yani müzikle alakalı bir şey olduysa benim hiçbir konuşmamı duyamamış olacaksınız arkadaşlar. Sadece müzikle <laughs> sefer yapmış olacaksınız. Ama hani öyle bir şey olmadıysa zaten buraya kadar konuşarak gelmişizdir.
Şimdi İstanbul'da da olmayacağım için yani çok bir şey de yapamam. Video yüklenirken gösterirse en fazla işte videoyu tamamen kesemeyeceğim için e, üzerine başka bir müzik koyarım. O şekilde izlemiş olursunuz. Şöyle buradan yine yavaş geçelim.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Bir tane ikram verelim.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Ya olabildiğince yavaş geçtim artık. Daha bundan daha yavaşı olmaz.
Afiyet olsun.
İleriden ileriden böyle bir dönüş yaptırıyor. Bu dönüşü gibi. Niye sola giremiyor muyuz direkt? Güneydoğu'nun incisi Diyarbakır. Galiba öyle diyorlardı Diyarbakır'a. <laughs> Güneydoğu'nun incisi olması lazım. Bu arada bin beş yüz elli miydi neydi? Kilometre yaptık. yüzde otuz iki benzinimiz var hala. Mazot. Yakıt. İşte artık ne <laughs> diyorsanız. Ha şurası şey.
Varış noktasına ulaştınız.
Varış noktasına ulaşmadık abla. Diyarbakır Kalesi diyor. Diyarbakır. Gel gez gör. Şöyle dönmemiz gerekiyormuş. Evet. Bir otobüs daha geliyor. Lions Coach galiba o. Man. Evet şöyle dikkatlice girelim. Diyarbakır'ın terminali nasıl? Gerçek terminal mi? Sizler artık söylersiniz. Şöyle bir şey yapmak istiyorum arkadaşlar. Bir saniyenizi alacağım. Tamamdır. Şimdi aracımızı artık park edebiliriz. Allah'tan o diğer otobüs üstümüze çıkmadı. <laughs> O da geliyordu çünkü. Evet şöyle duralım. Parkta kalmışız. Ben de diyorum niye gitmiyor. Parkta kalmışız ama geri vites şeyi, e, sesi geliyor. Hemen şöyle ikram verdik ve işte bu.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Usta şoför be.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Eyvallah. Teşekkürler. <laughs> Atla diyelim ve hızlıca buraya da geçelim.
Afiyet olsun.
Hızlıca geldik. Evet maalesef oyundan atıldım. O yüzden tekrar girdim arkadaşlar. Kış etkinliğinde nereye gelmişiz? Şöyle bir bakalım istiyorum demiştim tam. Ama o arada oyundan attı. Evet yüz, iki yüz elli, sonra üç yüz elliymiş. Onu da geçtik. Sonra beş yüz elliymiş. Onu da geçtik. Ve burada kalacak mı? Evet. üç yüz elli altı daha gidersek beşi de almış olacağız. Yani ilk dördünü geçmiş olduk böylece. Gördüğünüz gibi hemen ödüllerimizi toplayalım.
Ne kadar? altı bin para kazandık. onda altın kazandık ama yirmi altın. Sonra burada yine paralar var. otuz altın, sonra ülke var yine. Şehir var. Bunları tabii kendi istediklerini veriyor. Yine aynı otobüsten veriyor. Bilmiyorum yetiştirebilecek miyim? Çünkü bir süresinde evde olmayacağım ama daha bayağı gün var. yirmi dört gün var. Umarım yetiştiririm. Sizler de videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.